Birincisi, herkesi ilgilendiren bir konu. Su fiyatlarını hatırlarsanız bir sene sabitlemiştik. Bu defa bir adım daha atıyoruz. Şubat ayı meclisinde Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin su paralarını yüzde yirmi daha indiriyoruz. Ha. Sen öyle istedin, yapıyoruz. İkincisi, hatırlarsanız havaalanı terminal binamız, yeni terminal, yeni havaalanımız yani. Binası iki sene önce temel atılmıştı, bitti. Yarın saat yirmi üçten itibaren uyarlamaları yapıldı. Bundan sonra yeni binadan uçacaksınız, yeni binadan ineceksiniz.
Allah razı olsun.
iki milyar T L'ye mal olan bir projeden bahsediyoruz. Anadolu'nun incisi Kayseri'den uçuyorsun.
Başkanım, kapıyı da açalım, tahtayı açalım Kayserispor.
Heh. Ha, üç müjde var, üç müjde.
Eğer açarsanız çok memnun oluruz.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Müjde üstüne müjde. Allah'ın izniyle salı günü tahtada açılıyor. Ya şu cuma gününde coştuk. <laughs>